Sultanım, sultanım, güneşimiz, ışığımız, ne olur gösterin nur yüzünüzü şu bülbül kulunuza da iyi olduğunuzu bileyim. Sultanım. İyiyiz Bülbül. İyiyiz. Çok şükür. Akıbetimin ne olacağı malum. Cellatlar yakında benim için gelecek sultanım. Ama şunu bilin ki... ...şu koca cihanda... ...bu garip bülbülün kalbi ve sadakati yalnız size aittir. Ve bilin ki sultanım... ...ölürken sizin kulunuz olarak öleceğim. Pişman değilsin demek. Hala. Biz de değil. Derviş Paşa'nın vaziyeti düşündüğünden çok şükür. Oh. Bugünler de geçecek haca. İnşallah. Derviş Paşa'mız iyi olmasına iyiyim. Lakin nasıl desem... paşamızın size karşı bakışı bir tuhaf. Ne tuhafmış? Ne geveliyorsun sen? Ah buyurun haşa huzurdan. Paşamız size karşı yanlış hisler besliyor. Sultanım, mazala biri duysa ne yaparız? Vallahi ortalık yangın yerine döner. Neler saçmalıyorsun sen acaba? Bağışlayın sultanım. Sizden yana zinhar şüphem yok. Lakin beşer şeşer. Paşamız yerini ve kim olduğunu unutmuş. Alakanızı yanlış anlamış olabilir diye söyledim ben. Kes sesini. Yıllarca bize sadakatle hizmet etmiş biri için söylenecek laf mı bu? Bırak konuşmayı. Düşünmeyi dahi men ediyorum sana. Yoksa canını yakarım bilesin. Çekilebilirsin. Yaranız kapanmadı paşam. İstirahat etmelisiniz. Bu kadar kafi. Ortalığı boş bırakmaya gelmez. Destur Valide Sultan Hazretleri. Sultanım, Sultanım. Seni hain köpek. Hala Sultanım diyorsun. Kellen gidecek. Kellen. Dua et ki yoktun o gece. Yoksa alırdım bizzat kendi ellerimle canını hacı. Hacı! Kendi elimle alırdım canını! Safiye Sultanım. Çok şükür Rabbime. Herkese hak ettiğini veriyor. Layığını buldun sonunda. Sen yaşıyor musun hala? Köpeklerinizi üzerime saldınız lakin kurtuldum. Kösem de kurtuldu. Bizi öldürmeyi başaramadınız. Buraya kadarmış. Bitti artık. Sizi buradan kimse çıkaramaz. Aslanım bugün yarın hükmünü verecek. Aklında olsun diye söylüyorum. Zira sen de padişah anası oldun. Bunları öğren. Kimse bizi idam edemez. Oğlumu öldürmeye çalıştım. Torunlarıma saldırdın. Bir de utanmadan, sıkılmadan alay mı ediyorsun benimle? Ciğerlerini ellerimle sökerim seni. Sultanım. Buradan sağ çıkamayacaksın. Bitti artık. Senin saltanatın.